Makara Adho Mukha Svanasana, yoga pratiğinde yer alan özgün bir pozisyon değil gibi görünüyor. Ancak iki farklı yoga pozisyonunu bir araya getiren bir tanım gibi görünüyor: Makara Svanasana ve Adho Mukha Svanasana. İki pozisyon da yoga pratiğinin önemli bir parçasıdır ve ayrı ayrı açıklanabilir. Adho Mukha Svanasana, aşağı bakan köpek pozisyonu. Bu pozisyon, baş aşağı bakacak şekilde dört ayaklı bir pozisyonda başlar ve vücudu ters V şeklinde oluşturur. Adho Mukha Svanasana, omurga, bacak ve kol kaslarını güçlendirirken, aynı zamanda esneklik sağlar ve vücudu uzatır. Adho Mukha Svanasana'yı yapmak için dört ayaklı bir pozisyon alın. Eller omuzlarınızın altında ve ayak bilekleriniz kalça genişliğinde olsun. Nefes alın ve karnınızı yukarı doğru çekerek kalçaları yukarı kaldırın ve vücudu V şeklinde açın. Başınızı rahat bir şekilde aşağıya bakacak şekilde pozisyonunuzu sürdürün. Makara Svanasana, timsah pozisyonu. Bu pozisyon, yüzüstü uzanırken bacakları ve kolları uzatmak suretiyle yapılır. Makara Svanasana, sırt ve omuzları esnetmeye yardımcı olur. Makara Svanasana'yı yapmak için yüzüstü uzanın ve kollarınızı ileri doğru uzatın. Bacaklarınızı düz tutun ve ayak parmak uçlarınızı yere doğru bakacak şekilde yerleştirin. Nefes alın ve kolları yere bastırarak sırtı yukarı doğru kaldırın ve göğsü açın. Başınızı düz tutarak pozisyonunuzu sürdürün. Eğer Makara Adho Mukha Svanasana adında spesifik bir pozisyon mevcutsa, bu belirli bir yoga okulu veya eğitmenin özgün bir varyasyonu olabilir. Bu durumda pozisyonun ayrıntılarını ve nasıl yapılacağını öğrenmek için bu özgün kaynağından bilgi almanız önemlidir. Ayrıca her iki pozisyonda yoga pratiğinizin bir parçası olarak kullanabileceğiniz faydalı ve etkili yoga duruşlarıdır.